Resul amcaya vurduğunda hala hayatta mıydı, emin misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Tamam, şuna gidelim. Hadi. Lumine lan. Allah. Kaç oğlum bak şu çalabilirler.
Düşünce öyle yığılınca öldü zannettim. Korktum.
Böyle ultim de olsun. Gideyim ona bir hop ben hoplanacağım. Süper olacak.
Nerede?
Go. Gel şuraya gel.
Sonra elinde bir silahla içeriden odadan çıktı.
Gel buraya gel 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 gel.
Delirmiş gibiydi. Aslında o bizi öldürecekti. Biz kendimizi
Gelin be.
o kargaşada ayağa kalktı.
Kim?
Çarptı. Ondan sonra araba ne oldu?
Nasıl be? Of. Rusya ne güzel öldürürdüm. Ah. Destansı geldi.
Niye polise gitmediniz peki? He? Madem nasıl öldüğünü gördünüz, niye gidip anlatmadınız? Kaç gün o evde ne olduğunu araştırdı polisler. Suzan teyzeyi hapse attılar.
Arkadaşlar ben e, e,
Hatırlamıyorum mu sanıyorsun?
Korktum.
oynamıyordum. Oynamıyorum. Ben çıkıyorum.